Açıldım. Açıl. Geldi. Geldi geldi gel. Geldi geldi geldi. geldi, geldi, geldi Hop, geldi. Dur. Tamam ekran paylaşımı. Değiş pencere <laughs> değiştir. Oo. Oh! Hazır ol. He? 30 oy. saniye boyunca hayatınızın en keyifli anlarını yaşayacaksınız ve iki defa yapacağım bir e, dakika oldu. Haydi Şimdi hazır mıyız? Eğlenmeye başladım abi. Sasuke hazır mısın? Bu gerek yok ya. <laughs> <Biz> bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Redzone. Ay.

<laughs> aman oldu? Buraya gidiyordum ben. <gülüyor> Aa, <gülüyor> bak bak açtı, bak. <laughs> bak bak açtı, bak bak <laughs> bak şu şu, şu <laughs> şey, bak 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 Elçiliyor tabii. Oy. <laughs> <laughs> Sonra akı akı kırıldı mı? Uuu sesi geldi Abi çok var. çok şey böyle ya. Ay. Geç geç geç. Allah'a gidiyoruz. He? Ananı avradın mı? Duruyor mu? bu buraya gidiyordu Ne zaman partner var? Ne saftar. Partnerlikle alakası var şimdi bu kolun geri zekalı. Bak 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 ağlayacak bak bak ağlama geliyor bak. Ne avradını? mı? Her vardı buraya gidiyordum ben. <laughs> Naruto <'nun> arkada <laughs> kahkaha atıyor ya. Bak bak ulti yüklendi. <gülüyor> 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 <Oy>! <gülüyor> Gerçekten. <gülüyor> Ekran kaydını falan. ne oldu ya? O baş par ya pardon. Ya böyle böyle bir şey arkadaşlar yani e <laughs>